Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte iki bin yirmi bir yılı birinci çeyrek bilançosunu açıklayan PAPİLON savunmaya bakacağız. Borsada PAPİL koduyla geçen hisse senedinin orta vadeli temel ve orta vadeli teknik analizini birleştirerek tek bir videoda sizlere anlatacağım. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok güzel bilgiler öğreneceğiz. Güzel bir şirkete güzel bir faaliyet dönemi geçirdiğini düşünüyorum. Haydi gelin bir bakalım. Papil'e baktığım vakit arkadaşlar cari oran otuz yediden otuz üçlere çıkmış, e, pardon inmiş. E, cari oranın normalde bir buçuk seviyelerinde olmasını isteriz. Bu bir buçuğun üstünde olması nakit ve nakit benzeri tuttuğunu veya yatırımda olduğunu bize gösteriyor. Şirketin yatırımda veya nakit nakit benzeri tuttuğunu, her ikisi alanda da olduğunu söyleyebilirim. E, burada önemli olan arkadaşlar malum Covid süreci, şirketlerin elinde nakit lazım. Yani nakit para ki borçlanmasın bu şirketler. Nakit oran tarafı güçlü duruyor. E, üç bin birden iki bin beş yüzlere doğru geri çekilme yapmış. Normal Covid sürecinde cebindeki paradan yemiş ama ciddi manada elinde nakit tuttuğunu söyleyebilirim. E, Papil tarafında, nakit tarafında bir şirk, bir sıkıntı görünmüyor PAPİLON savunma tarafında. Aktif karlılık değerli arkadaşlar yüzdesel bazda söylüyorum. yüzde yedilerden yüzde on dörtlere çıkmış. Aktif karlılığını iki katına çıkartmış. Esas faaliyet kar marjı eksilerden çeyreklik bazda bu. Eksi altmış sekizden artı yirmi yediye gelmiş yüzdesel bazda. Ee, yıllık esas faaliyet kar marjı ise arkadaşlar eksi dokuzdan eksi sıfır nokta altmışa, yani negatiften pozitife doğru bir gidiş var yıllıkta. Çeyreklik bazda ciddi manada kendini toplamış şirket. Net kar marjı yüzde yüz yirmi dokuzdan yüzde yüz yirmilerde, sıkıntı yok. Ee, çeyreklik, o çeyreklik bazdaydı. Yıllık bazda da yine yüzde kırk beşlerde kendini devam ettiriyor. Öz sermaye karlılığı, burası çok çok önemli değerli arkadaşlar. yüzde yedi büyümeden yüzde on beş büyümede olarak yoluna devam ediyor. PAPİLON savunma gayet güzel ve sağlam durduğunu söyleyebilirim. E, maliyet oranlarına baktığımız vakit arkadaşlar maliyetlerde bir düşüş göze çarpıyor. Bu da direkt karlılığı etki ediyor. Otomatikman büyümeye getiriyor. Düşüşlere baktığım vakit arkadaşlar finansman giderleri bölü net satışlara baktığım vakit net e, şeyler çeyreklik bazda on bir nokta yetmiş beşten sekiz nokta yedilere doğru gelmiş. Yani düşüşler mevcut değerli arkadaşlar. Firmamızın değeri iki yüz on bir milyonlardan dört yüz yetmiş beş milyonlara çıkmış. Bu da nedir? Firma değerleniyor, hisse senedi tarafına yansıyor. Zaten elinde tutanlar bunu da anlayacaktır. Birazdan sektörüne göre ucuz mu pahalı mı kalıyor ona bakacağım değerli arkadaşlar. Borçluluk tarafına baktığım vakit şirket, e, ilgili şirketimiz çok borçlu bir şirket olarak karşımıza çıkmıyor. yüzde dört nokta kırk birmiş, yüzde dört nokta yirmi yedi olarak şu anda görünüyor ilgili şirketimiz. Herhangi bir ciddi manada bir borçluluğu görünmüyor şirketin. Onu söyleyebilirim. Şimdi gelin bir de şirketimiz malum savunma sanayi hem ihraç ediyordur hem de belki ara mamullerin bazılarını ithal de ediyordur. Yani yabancı parayla işi var. Yabancı para yükümlülüklerine baktığım vakit Yükümlülüğü sıfır nokta bir iken yabancı para varlığı elli beş nokta beş. Ciddi manada elinde yabancı para varlığı tutuyor. Yükümlülüğüne göre ciddi manada yabancı para varlığı tutuyor. Bu da yabancı para tarafında, yani dolarda, euroda anlık zıplama, yani yukarı çıkışlar ee, hisse senedi tarafında, Papil tarafında ciddi bir baskı oluşturmaz. Tam aksine şirketin bilanço tarafını T L anlamında daha da güçlendirir, bilginiz olsun. Grafik tarafına baktığım vakit FAVÖK bölü satış geliri eksi dörtlerden artı üç nokta dokuzlara. Esas faaliyet kar marjı eksi dokuz nokta altıdan artı sıfır nokta altıya demiştim. Po-, negatiften pozitife doğru bir gidiş var çeyreklik bazda. Pardon, yıllık bazda. Net kar marjı kırk beşlerden kırk beş nokta altıya hafif bir artış var. Öz sermaye karlılığı yedi nokta üç büyümeden yüzde on beş büyümeye çıkmış. Çarpı iki yapmış, e, büyümesini. Brüt esas faaliyet kar marjı otuz birden altmış ikilere gelmiş. Yani gelen büyüme de esas faaliyetlerinden geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Yani herhangi bir şey, e, elindeki bir arsadır, menkuldür, gayrimenkuldür, menkul hissedir vesaire satışından değil yani. Faaliyetinden geliyor. Yani adam üretiyor, ürettiğini sattığından geliyor. Şurada arkadaşlar baktığım vakit iletişim ve savunma sektörü fiyat kazanç oranı üç yüz yirmi dört, Papil otuz dokuz. Ciddi manada bir ucuzluğu var. Yani yüzde seksen seksen beş oranlarında bir ucuzluk veriyor. Tabii ki bu hemen yansıyacak durum yok. Orta ve uzun vadede ucuz olduğunu söyleyebilirim. Fakat burada şu dikkatimi çekiyor. Piyasa değeri defter değeri tarafında pahalı. E, ilgili sektör iki nokta üç, Papil beş nokta altı. Burada pahalı da kaldığını söyleyebilirim. Ee, burada bir bedelli bedelsiz, e, bir lot artışı yapması, yapması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Tabii yapar yapmaz onu bilmem. Fakat ucuzluk pahalılık tarafında değerli arkadaşlar fiyat kazanç oranı her zaman önde. Burada ucuz kaldığını söyleyebilirim. Bilginiz olsun. Ee, arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, normal şartlarda herkes başka birinden bir sponsorluk alır. Fakat ben kendi kanalıma yine kendim sponsor oldum. Peki nasıl sponsor oldum onu size söyleyeyim. Arkadaşlar bizler kanalımızda üyelerimize özel, e, günlük piyasa analiz videoları çekiyoruz. Analizleri çekiyoruz. Her akşam bunu yapıyoruz. Nedir? Bu, bu analizler sayesinde doları altı doksan altılardan yakaladık. Altını beş yüz on, pardon dört yüz on liralardan yakaladık. Peki bu günlük piyasa analiz videolarını sizler nasıl izleyebilirsiniz? İşte sponsorlukta bu olmuş oluyor arkadaşlar. Günlük piyasa analizi video analizlerini arkadaşlar şurada katıl butonunda bakın günlük piyasa analiz diye burada çıkıyor. altmış lira, aylık altmış lira. Katıl diyerek buradan tıpkı e-ticarette bir ürün alıyormuşsunuz gibi kredi kartınızda katıl butonuyla bu şekilde günlük piyasa analiz üyelerimize özel yaptığımız, e, günlük analizlerimizi izleyebilirsiniz. Ve de bu sayede gün içinde Amerika tarafında neler oldu, Avrupa, Asya borsalarında durum nedir, Borsa İstanbul'da durum nedir, dolar, altın, gümüş, euro buralarda neler olmakta ve ve şu sıra çok trendde olan kripto para tarafında da neler oluyor, neler bekleniyor gibi bu analizleri her gün tek tek yapıyoruz. Bu sayede sizler de yatırımlarınıza daha kaliteli, daha güvenli şekilde yön verebilirsiniz. Hepinizi günlük piyasa analiz üyeliğimize bekliyorum. İyi günler.
Hemen bilançodaki diğer rakamlara bakalım. Net satışları on üç milyondan otuz milyona çıkmış. Esas faaliyet kar zarar tarafı eksi bir nokta üç milyon zarardan yüz seksen bin T L zarara kadar çekmiş kendisini. Öz kaynakları seksen beş milyondan doksan yedi milyona çıkmış. Zaten öz sermaye karlılığında size söylemiştim. Arkadaşlar kanalımızı takip etmeniz, abone olmanız ve bildirimleri açmanız, orada zil var ya, zili açmanız neden önemli? İlgili firmaların bilançoları açıklandığı zaman ben sizlere bunları hemen yansıtmaya çalışıyorum. Tabii ki anlık gücümüz, gücüm yetmeyebiliyor. Gün içinde yoğunluklarımız oluyor. Yani bir yandan çalışıyoruz. E, hobi olarak yapıyoruz bunu da zaten. E, o yüzden hani e, kusura bakmayın, bazıları geç gelebilir, onu söyleyeyim. Papil tarafında hoşuma giden taraf e, borç kaynak oranında herhangi bir değişim yoktu. Ne post, yani negatif yönde, pozitif yönde bir düşüş var. O güzel. E, öz sermaye karlılığı da yüzde yedi büyüyen bir firmayken şu anda yüzde on beş büyüyen bir firma. Onu söylemiştim. E, R O I C tarafına baktığım vakit arkadaşlar onun datası şu an için görünmüyor. Sonuç olarak arkadaşlar Papil elinde ciddi manada nakit tutan, ciddi manada e, yabancı para yükümlülüğü tarafında avantajı bulunan, fiyat kazanç oranı tarafında ucuz kalmış, büyümesi devam eden, kar marjlarında yükselişleri bulunan bir firma olarak karşımıza çıkıyor. Ben buna süper bilanço diyorum. Hisse senedi tarafına etkisini orta vadede, tekrar söylüyorum, orta vadede pozitif yansıyacağını sizlere söyleyebilirim. Temel analizi burada bitiriyorum. Şimdi tekniğine bakalım. Gelin bakalım. Teknik analize baktığımız vakit arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlarımız bilir. Teknik analizi de orta vadeli şekilde görmek istediğimiz için artık haftalık bazda bakıyoruz. Haftalık bazda neden bakıyoruz? Bu videoyu bir ay sonra izleyen arkadaşımız da benzer söylediğimiz destek dirençleri, buradaki söylediğimiz datayı kullanabilir. Birkaç ay sonra bile izlese bile. Şimdi baktığımız vakit arkadaşlar on beş Şubat haftası Papil en yüksek seviyesi yirmi beş doksan sekiz yirmi altıları görmüş. Oradan itibaren bir aşağı yönlü, aşağı yönlü gidişti aslında. Şu anda buradaki düşen bir kırılım varmış. Bu düşen kırılımı kırmış aslında. Bakın geçen hafta kırmış. Bu hafta e, tekrardan bir yukarı bir hareket yapmış. Şu anda tam o düşen kırılımda. Buna retest de diyebiliriz. Backtest de diyebiliriz. Yani artık sizler ne dersiniz? Sağlıklı bir durum olduğunu söyleyebilirim. Yani şudur bu. Şurada ben sizlere onu bir göstermeye çalışayım. Bakın şurada şöyle bir yapmış. Bak, fakat bu şey, şey oluyor. Şöyle bir aşağıda retest yapıyor. Şimdi bunun buradan böyle bir hareket beklenir. Tabii ki buna borsanın izin vermesi gerekiyor. Borsada anormal durumlar olursa burada da e, yani ona göre tepki olur. Şu an için e, Papil düşeni kırmış. E, yukarı tarafa doğru hareketi borsadaki gelecek e, pozitif havayla Papil'e ilk yansıyacak hisselerden olduğunu söyleyebilirim. Birincisi buydu. İkincisi değerli arkadaşlar, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz defa dokunduğu aşağıda bir destek seviyesi var. Bakın neredeyse çok hafif yükselen bir çizgi olduğunu söyleyebilirim. Bu da nedir arkadaşlar?
on beş nokta elli seviyeleri. on beş nokta elli seviyeleri Papil yatırımcısı direkt al işareti görüyor ki alıyor, yukarı atıyor kendini. Bilginiz olsun, on beş elli. Şimdi önünde destek dedik, on beş elli seviyesi destek. Önündeki dirençler on yedi on bir. Bugün dokunmuş inmiş aşağıya. on sekiz seksen ikinci direnç ve üçüncü direnç de arkadaşlar yirmi nokta on beş lirada üçüncü direnç. Bu dirençleri kullanabilirsiniz. Bu dirençleri aştıkça daha da güzelleşerek yönüne devam edeceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun. Aynı zamanda şu benim V I P'de kullandığım kendi indikatörlerimizden. E, haftalık bazda artık dipleri görmüş. Artık çok çok aşağılardayız. Buradan itibaren şöyle haftalık bazda yukarı kırıp uzun va-, orta vadeli yukarı yönlü bir şöyle bir hareket beklenebilir. Burada onu da söyleyeyim, bakın. Şurada, e, dipleri kırıyor. Artık buradan kırıp yine tekrar şöyle şuralara doğru, e, gitmesini bekleriz bunun. Tabii ki bu böyle gösterdiğimiz gibi düz olmayacak. Yani düz bir yol değil. İnecek çıkacak, inecek çıkacak ama ana trend yukarı olacak. Şu an için böyle bir durum kesişim daha olmamış ama yakındır. Bu hafta, önümüzdeki hafta bu olacağını düşünüyorum. Ee, sonuç olarak Papil temel analizde süper bilanço dedik, pozitif etki dedik. Teknik tarafta da ben pozitif görüyorum orta vadeli. Yani önümüzdeki süreçte borsadaki, e, yazın ve yaz sonrası oluşabilecek bir rallide Papil, e, var olan şu yirmi altı seviyesindeki all time high'ı, en yüksek seviyesini çok rahatlıkla geçip artık yeni bir hedef çizeceğini söyleyebilirim. Bilginiz olsun. on beş elliler güzel alım noktaları. Onu da size söyleyeyim. on beş elli on beş altmış arası çok güzel alım noktaları gibi duruyor. Bunlar arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim kişisel şahsi analizlerimdir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.